Hadi hayatım biraz daha tempolu hadi. Hadi az kaldı hadi. Hadi bakayım hadi. Daha iki bin adım var hadi. Hadi.
Ay Menderes. Menderes.
Devam.
Vallahi dalağım şişti.
Devam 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 devam.
Vallahi düşüp kalacağım ben burada.
Bir şey olmaz düşmezsin. Hadi iki bin adım daha kaldı. Hadi sabret biraz daha hadi. Hadi gel.
On bin adım anne. Hadi on bin.
Haydi hadi bakayım hadi hadi.
Yok bir adım daha atamayacağım. Oturacağım ben.
Hay Allah'ım ya.
Hem o iki bin adım lazım bana. Daha Bahar Hanım'ın mezarına tırmanacağım. Orada bey abimin derdiyle dertleneceğim. Güç lazım.
Her sene mızmızlanmaktan bıkmadın ama ya.
Aman be. Sanki amcan bıktı yirmi üç senedir bize bir gün Yasin dinletip bir gün mezar tavaf ettirmekten. Ayol bunun yerine Umre'ye gitsek en azından sevaba girerdik. Hayırlı sabahlar bey abi. Bugün gidiyoruz kabristana inşallah değil mi?
Hadi gel gel.
Afiyet olsun beyim.
Cemal. Ne bu telaş oğlum sabah sabah? Hayırdır?
Ee, Menderes Bey bir vaka vardı da ben Barbar komiserime bakmıştım.
Ona aşağı bakacağım aşağı.
Kusura bakmayın abla, iyi günler.
Aa, abla dedi bana. Yani bana abla dedi. Bak şuna abla dedi.
Gel hayatım gel. Gel gel gel. Gel hayatım boş ver sen.
Tamam geldim. Lan tamam.
Ya bu Menderes'in hanımına acayip uyuzum ben ha. Seni sordum bak bana böyle yaptı. Aşağı bak canım, aşağı.
Ee, Naz abla kim yukarıda kim aşağıda bellesin diye mi geldin?
Barbar komiserimin buyurduğu gibi sabahın köründe ateş kuşlarının peşine düştüm ve çok acayip şeyler buldum.
Dökül.
Mola yerinin civarında bunları uzaktan bilenler, tanıyanlar var. Ama hep selamun aleyküm aleyküm selam. O kadar yani. İsimleri de Ali Ateş, Mercan Ateş, Zafer Ateş. Bir de Sabit Ateş'le Gülayşe Ateş var. Etraf bunları beş kardeş biliyor. Aga sen beni dinliyor musun ya?
Ha? Dinliyorum, dinliyorum. Gülayşe de dediydi beş kardeşiz diye de. Yersen.
Ee, o zaman gelelim şimdi esas bombaya agacığım.
Yolla gelsin.
Nüfus kayıtlarında böyle bir beş kardeş yok.
Nasıl yok?
Hah, Halis'im. Barbar komiserim diyor ki nüfus kayıtlarında böyle bir beş kardeş nasıl yok diyor. Sana zahmet Devrem bir anlatıver hadi be. Heh.
Vallahi yoklar Barbar. Bütün sistemi taradım. Bak. Ali Ateş diye biri yok. Mercan Ateş yok. Zafer Ateş yok. Sabit Ateş yok. Gülayşe Ateş de yok. Nüfusta yoklar abicim.
Yoklar. Bayağı yoklar.
Vallahi bayağı yoklar aga.
Gördün mü abi, yok işte. Gözünün önünde arattım hepsini. İnandın mı?
İnanamıyorum lan. Harbi hiçbirinin kaydı yok.
Hakikaten nasıl sisteme düşmez aga ya? Hadi karakola düşmediler. Ya okula da mı gitmediler? Askerlik de mi yapmadılar? Ya otobüse trene de mi binmediler? Hasta da mı olmadılar? Hastaneye de mi gitmediler?
Birader, kaç tane sokak çocuğu hastalanınca hastaneye gidebiliyor? Oğlum, lan bu ateş kuşları eski sokak çocuğu olmasın?
Aa olabilir komiserim.
Nasıl ya? Nasıl?
Ya kafayı çalıştır biraz Cemal. Bu Gülayşe, Yakup'u kurtaracağım derken sustalığı yedi mi yedi. Bana bıçaklandım dedi mi demedi. Demir çubuk vardı yerde üstüne düştüm dedi.
Kendini bıçaklayan sokak çocuğunu iki kere üst üste korudu yani devrem.
Aynen öyle. Ana baba kucağında büyüyen cici kızlar sokak çocuklarını görünce korkarlar, ne yapacağını şaşırırlar. Korumaya çalışmazlar.
E, belki vicdan sahibi cici bir kızdır.
Birader, hastane önlüğüyle hastaneden kaçtı bu kız. Yalın ayak geziyor. Bir soru soruyorum, kırk tane yalan söylüyor tek ayak üzerinde.
Ha, evet. Öyle düzgün cici bir kız değil.
Oo. Ağzını topla lan. Nesi varmış kızın? Gül gibi kız.
Tamam komiserim, gül gibi kız. Pek de güzel.
Sana ne lan kızın güzelliğinden?
Aga gayet düzgün, cici, eski sokak çocuğu bir hanım kardeşimiz, dünya hayret bacımız oldu mu?
He. Oldu. Sen ne bakıyorsun?
Aga çocuk nereye baksın gözünü seveyim ekrandan Allah aşkına.
Sistemde olmadıklarına göre demek ki polis bu ateş kuşlarını hiç kurtarmamış. Bir şekilde kaçmışlar yani. E abi devlet kurtarmadıysa sokak çocuklarının çoğu yirmi yaşını görür mü? Görmez.
Bunlar görmüş işte.
Peki ama nasıl?
Heh. Alice Devrem yine en doğru soruyu sordu. Sokak çocuklarının kaderi bellidir aga. Erken yaşta kurtaramazsak ya hapse girer ya mezara. Ya bunlar ikisi kız, biri otistik. Nasıl gelmişler bu yaşa kadar tek başlarına?
Tek başlarına değiller. Beş kişiler. Belki birbirlerine tutunup kadere karşı gelmişlerdir.